Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz üzüm pekmezi olacak. Evet arkadaşlar, bugün pekmez yapacağız. Öncelikle beş kilo üzümümü aldım, yıkadım. Çok güzel bir şekilde yıkadım tabi. Ardından bu şekilde süzerek tenceremize alıyoruz. Tam beş kiloydu. Dışarıdan e, hiç güvenmiyorum. O nedenle dışarıdan almıyorum. Yani ben dışarıdan yapımını görünce hani e, hijyen açısından özellikle çok hijyen gelmiyor bana. O nedenle artık evde yapmaya karar verdim. Her şeyi yapıyoruz da pekmez mi yapmayalım? Bakalım bugün bu sene deneyeceğim. İlk kez deniyorum ben de arkadaşlarım. Eğer güzel olursa bu videoyu paylaşacağım. Güzel olmazsa kesinlikle paylaşmayacağım arkadaşlarım. Bunu da belirteyim. Ben e, beğenmediğim, okeylemediğim hiçbir şey asla ama asla paylaşmıyorum sizinle. Ama e, çoğu videolarım, yani genelde videolarım denenmiş videolardan. Ama işte bu e, ilk videom olacak. Allah mahcup etmesin. Allah'ın izniyle yapmaya başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak pekmezimiz, hep birlikte göreceğiz. Öncelikle üzümlerimizi tencereye aldık. Pişiriyoruz. Ardından devam edeceğiz arkadaşlarım. Üzümlerimiz kaynadı. Hem rengi değişti hem de yumuşacık oldular. Şimdi blenderdan geçiyoruz. Ardından süzeceğiz. Süzgeçten geçeceğiz. Evet arkadaşlarım. Robottan geçtik üzümümüzü şimdi. Ee, söylemeyi unutmuştum. Tencerem küçük gelmişti. Tencere değiştirdim. Büyük tencere aldım. on litrelik tencere. Büyük tencere. Üzümlerimiz kaynadı. Şimdi süzge robottan geçtik. Ardından şöyle süzgeçten geçeceğiz. Evet. Evet. Bismillah deyip başlıyoruz. Bütün üzümlerimizi bu şekilde süzüyoruz.
Evet, biraz meşakkatli iş ama iyi iş. Dışarıdan alımları ben çok karşıyım. Çünkü en son olarak yapılanları görünce daha da soğudum doğrusu. Hijyen, hiçbir şekilde hijyen kurallarına uymadan pekmezler yapılıyor ne yazık ki. Ben de böyle bir şeye karar verdim. Yani böyle bir karar aldım evde kendim pekmezi yapmayı. Umarım güzel bir şekilde güzel bir tarif yaparız. Güzel pekmezimiz olur. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize, herkese. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar beni nereden izlediğinizi yorumlarda belirtirseniz ve kimin izlediğini, kimin beğeni yaptığını bilebilmem için muhakkak yorum yapmanızı rica ediyorum tabii ki. Arkadaşlarım, devam ediyoruz. Evet güzel takipçilerim. Bütün üzümlerimizi süzdük. Bu şekilde çok daha güzel. Hem posası fazla gitmiyor. Kaşıkla süzerken biraz posa gidebilir. Ama bu şekilde, bu yöntemle daha da güzel gidiyor. Sıkıntı olmadan. Üzümümüzün suyu bu kadar çıktı. Geniş tencerede tekrar kaynatacağım. Evet, geniş tencerede kaynatmamız bizim yararımıza çok daha erken kıvam bulur, daha kolay olur işimiz. Ben tekrardan şöyle bir süzgeçten geçmek istiyorum. Evet, iyi süzmüşüm ki gayet güzel aktı gitti. Şimdi kaynatmaya devam ediyoruz. Pekmezimizi kaynatmaya devam ediyoruz. Pekmezimiz kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık bir saattir bu şekilde kaynıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir rengi de dönmüş ve katılaşmaya başlamış. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Köpüklerini de aldım arkadaşlarım.
Evet güzel takipçilerim. Pekmezimiz tamam. Şimdi kapatıyor, kapattım. Altını kapattım. Şimdi kavanozlayacağım. Bakalım altı kilo üzümden ne kadar pekmez çıkmış. Evet, çok kıymetli takipçilerim, güzel seyircilerim. Pekmemiz, pekmezimiz tamam. İnanın tadına baktım sizin için. O kadar güzel, o kadar doğal ki. Şimdiye kadar neyi yapmamışım bilmiyorum. İyi ki yapmışım, iyi ki denemişim. Bundan sonra pekmezimi hep evde yaparım. İnanılmaz kokusu, tadı süper. Bir damla şeker kullanmadım. Tamamen doğal arkadaşlarım. Üzümü kaynattık. Kavanozumuz dolmamış ama e, kavanozum bir buçuk litrelik arkadaşlarım. Yani bir kilodan, altı kilodan bir kilodan fazla bir pekmez çıkmış. E, bu da demek oluyor ki beş kilodan bir litre çıkabiliyor. Bu şekilde düşünebiliriz kesinlikle. Siz de yapın, deneyin. Kesinlikle denemelisiniz. Evde pekmez harika oluyor. Tamamen şekersiz ve doğal, temiz, hijyen kuralları içinde e, yapılmış bir pekmez. Evet, bugünkü tarifimizin sonuna geldik arkadaşlarım. E, videolarımı e, izlerseniz çok çok sevinirim. Dediğim gibi ayrıca e, tarif hakkında sormak istediğiniz sorular varsa muhakkak belirtebilirsiniz. Kesinlikle hepinize ayrı ayrı e, cevap vereceğim. Veririm yani, hep veriyorum da. Geldiğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle pekmezinizi evde yapın derim arkadaşlar. Gene söylüyorum, gene söyleyeceğim. Pekmezimizi evde temiz bir şekilde yapabiliriz. Kan yapıcı değil mi pekmezimiz? Bu şekilde çocuklarımıza gönül rahatlığıyla verebiliriz. Kendimiz de rahat rahat tüketebiliriz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.